Like a Hellcat.
Kanaldan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çizgi film kanalımdaki ilk oyun videosu arkadaşlar. Daha önceden iki tane Brawl Stars videosu ve bir tane P U B G Mobile videosu ç- çekmiştim arkadaşlar ve kanalım atmıştım arkadaşlar. Sonra da onları kaldırdım arkadaşlar. P U B G'yi sabah yanlışlıkla kaldırdım arkadaşlar. Ama P U B G'nin devamı gelecek arkadaşlar. Oynatma listesi yapacağım arkadaşlar P U B G ve Brawl Stars olarak. Arkadaşlar videolarımı izleyip e, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben kardeşimle oynuyorum arkadaşlar. Onunla bir, bir el atacağız arkadaşlar, çift hesaplaşma. Arkadaşlar şey bugün e, bir tane güncelleme geldikten sonra bir tane mega kutu verdi arkadaşlar. Oradan bulma bir tane e, yıldız gücü verdi arkadaşlar. Kabadayı bul. Bir de arkadaşlar C S şey C S demişim. Gene verdi arkadaşlar. E, Gene'yi ben şimdi bir el gireceğiz arkadaşlar. Hiç çıkmadan ben Gene'mi on rütbe yapacağım arkadaşlar. Yani bu da yüz kupaya tekabül ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar savaşa geçelim. Evet, bekliyoruz hazır çekmesinden kardeşimin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, başladık arkadaşlar. O da bulu aldı galiba. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben ateş ederken sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Bu da bunu da kapatacaktım ama arkadaşlar kötü olur diye kapatmadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bu oyunu bir süredir oynuyorum arkadaşlar. Ay nasıl öldün? Olmaz. Aa, o bizi öldürür kesin. Ben onu alırım. Ay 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 ölüyordum az da. yüz elli sekiz canlı arkadaşlar. Hayatta kaldım. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Onu çekmek istiyorum arkadaşlar. Hayırdır lan kardeşim, kaç. Arkadaşlar biraz kötü oynadım, kusura bakmayın. Aa geldi o da. Kesin öldü. Hay bir tane de çok iyi oldu. Oradaki e, sihir, sihir alırsa sihir mi diyeyim.
Evet arkadaşlar aldı. Evet, hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık. O on ikili kesin öldük arkadaşlar. Hayır, bir tane vur vur bir tane daha. O fena oldu. Evet arkadaşlar, oradaki sihir alırsa artık nana yemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Oo tamam, kesin almış alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildirim geldi, kusura bakmayın. Oo geldi geldi geldi. Aha kesin ben öldüm arkadaşlar. Hesaplaşmada birinci olamadık. Hayır hayır ya. üç bin sekiz yüz vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmadan e, bir yani şu an altı beş rütbeye yakın arkadaşlar. Ben daha demin çıkar çıkmaz biraz heyecanlandım arkadaşlar. Bundan dolayı elli beş kupa falan elli, elli bir kupa kasmışım arkadaşlar. Bunu yüz elliye tamamlayacağım arkadaşlar. Tam yüz ellide arkadaşlar. yüz elli bir olduğu zaman bir maç yenileceğim arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Biraz uzun olabilir video. Ama on on beş dakika bir civarında bir video olmasını istiyorum. İnşallah geçmez arkadaşlar. Video editlerken zaten zor oluyor biraz. Telefondan çektiğim için arkadaşlar bilgisayardan oyna, oynayamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar internette şu an bir sorun oldu. Evet şu an geldi, düzeldi. Orayı alırsan tamam, çok iyi oldu. Arkadaşlar yeni karakter çıkmadı. Yeni karakter çıktı sandım bir an arkadaşlar. Ee, iki tane sekiz mega kutudan sekiz yazınca. Arkadaşlar bu arada mega kutuda sekiz yazdığı zaman e, iki tane iki karakter veya bir iki karakter veriyor arkadaşlar. üç karakter arkadaşlar, pardon. Ama bugün bana bir tane özel güç verdi. Yıldız gücü. Ayt ayt ayt. Hayır. İkisini de ikisinden de kaçabildi. Çok iyi. Biz bu eli kazanırız bence. Evet, çok iyi oynuyor kardeşim. Ben de pek fena sayılmam. O benden önce başlamıştı arkadaşlar. Bana o söylemişti. Ben biraz fazla kastım. O sekiz bin yedi yüzde kaldı. Hop onu da oradan kestik. Hadi şuradan çıkıp gidelim. Hayır orada. Oo fena bir şey oldu. Hop. Çekti. Hayır hayır. Evet. Ve hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar efektleri kestiğim için hızlı hızlı geçiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Nereye gitti o adam? Ölmüş arkadaşlar. Alanı öldü galiba. Arkadaşlar mikrofonum biraz cızırtı veriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onu ilerleyen zamanlarda düzelteceğim arkadaşlar.
İçerik bulmaya çalıştım ama arkadaşlar sadece oyun videosu aklıma geldi arkadaşlar. Normal vlog falan çekmek istiyordum ama şey olmadı arkadaşlar. Yapamadık. Şuradan şuradan az bir El Primo ile uğraşayım. El Primo'yu alırız herhalde. Aldı. Aldık mı? Hayır, kaçtı ya. yüz seksen altı canla da kaçmazsın be. Haydi kaçalım bence. Oo. Beni öldürecek. Gel buraya. Evet arkadaşlar, ben onu öldürdüm. Kardeşim ölmezse birinci oluruz herhalde. Arkadaşlar ben mega kutu açtım on binde. Gene bir şey vermediler arkadaşlar. Supercell'e kırgınım arkadaşlar. Benim kardeşim diğer hesabı üç bin kupa. Onda max falan, yani karakterler bol. yirmi yedi tane karakteri var. Ama arkadaşlar benim bu hesabımda yirmi altı karakter var. Yani bilmiyorum, yani vermiyor bana. Ben onlardan ön-, ondan önce başlamama rağmen diğer hesabında. Ama vermiyor arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Yeni hesap açmıştım. Ona da vermedi. Hatta o, hatta vi-, diğer videoyu çekerken bin kupa yapacaktım. bin kupa yapıp kutuları biriktirdim. altı tane karakter verdi sadece. Neyse arkadaşlar, savaşa geri dönelim. Bizi daha demin öldürüyordu. Şunu kenardan sıkıştırırsak iyi olur. Üstten, ah hayır, adam geldi. O özel güç müydü o? Neydi anlamadım. Ah, öldürmeden önce çekseydim iyi olurdu. Takım hala beş. Adamları kesiyoruz. Oş. Şunu ç-, o tamam, çok iyi geldi. Ş-, oradan Bibi'yi sıkıştıracağım. Evet, Bibi, Bibi kaçma, Bibi, Bibi kaçma. Bibi ararken, aa hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, sıkıştırdılar beni. Hayır be. Neyse, a, a, kardeşim yaşıyor. İyi ki de yani, yoksa ölürdüm. Aa, aa, çok kötü oldu arkadaşlar. Yanlışlıkla bastı ve gitti arkadaşlar. Sıfır kupayı. Yine eksi almadık, iyi ki. Arkadaşlar şurada topu topu, e, bilmiyorum arkadaşlar, yüz elli kupa ka-, olamayacağız galiba. yüz kupada biz en iyisi bırakalım arkadaşlar. Çok, çok video uzayınca şey olmuyor arkadaşlar. Kaliteli olmuyor. O kadar sık da oynayamıyoruz arkadaşlar. Video şimdi atıyorum, programımız da iyi değil arkadaşlar. Hayır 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 hayır, ben öldüm.
Ay, arkadaşlar kusura bakmayın. İkide bir de şey geliyor, bildirim geliyor. Şuradan Spike öldürürse. Haydi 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 haydi. Ay ben gene öldüm. Ben hiç oynayamadım ya. Gene aslında en, en kötü gizemli arkadaşlar. En kötü gizemli gene. Gene mi diyeyim? Gene mi diyeyim? Cini en kötü gizemli arkadaşlar. Vere vere bunu verdi Supercell bana. Uzun süre uzun zaman sonra. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Birden odaya birisi girdi arkadaşlar. Bundan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi kesme işlemleri uygulayacağım arkadaşlar. Videoyu falan keseceğim. Evet arkadaşlar, şurada ikisiyle uğraşayım arkadaşlar. Ne de olsa. Aha ikisi, hayır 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 hayır, sarmayın beni. Hayır internet. Sıkıntı yok, ben onları indiririm. Hayır kardeşim ölmüş. Allah'tan ben ölmedim he. Hayır Leon gelme. Leon Leon Leon. Allah'tan var ya, onu öldür. Heh. Hafif hafif kaç. Arkadaşlar videoların devamı gelecek arkadaşlar. İnşallah izlenmemiz de iyi olur arkadaşlar. Aslında facecam yapıyordum ama yapacaktım ama arkadaşlar şey e, video sal şey telefon e, telefon olduğu için olay olacağından do, olduğundan dolayı kaç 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 kaç, hayır hayır, oo. Allah ölelim artık. Bir zahmet ölelim. Arkadaşlar yüz kupada bitireceğiz. Tekrar girelim. Son yirmi beş kupa arkadaşlar. Videoda uzadı arkadaşlar. Kalitesini yüksek yapacağım arkadaşlar videonun. Şimdi Supercell'de daha de, daha demin açtım arkadaşlar kutuyu. Ee, mega kutuyu arkadaşlar güncellemeden sonra verdi. Arkadaşlar ben de sekiz tane sekiz tane sekiz yazdı arkadaşlar vereceği malzeme. sekiz yazmasını zaman üç tane veriyor arkadaşlar. Bana arkadaşlar iki tane verdi. Hem iki tane verdi hem de bir tanesini en kötü karakteri verdi. Hem de Yani bir tane de şey yıldız gücü verdi arkadaşlar. Bir tanesi daha vermesi lazım. Bir tane vermesi daha lazımdı, vermedi. Hayır, beni vallahi öldürdü he. Uuu. Ama ben o onu çıkartmam. Kaçmam lazım. Hayır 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 ya. Kupa kasamıyoruz arkadaşlar. Ele girip çıktıktan sonra kupa kasamıyoruz. Neyse, üç tane birincilik bizi götürür. Neyse, evet devam edelim. Arkadaşlar üç tane birincilik götürüyor bizi arkadaşlar. Demiştim videonun başında tam yüz elli olacak ama arkadaşlar video çok uz- uzuyor arkadaşlar. Bundan dolayı yüzde bırakacağım arkadaşlar. Bir de şimdi üç tane maç girmeyeyim diye şey yapacağım arkadaşlar. yüz, yüz dört falan olabilir arkadaşlar. Şimdi üç maç kazanırsam birinci olursak. Bundan dolayı tam yüzde bırakamayacağım arkadaşlar. İlk videonun heyecanından dolayıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Tamam, onlar bitti artık bence. Süper. altı tane var. Evet, onu ben alırım. Ben alayım onu. Hadi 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 ölecek. Hayt be. Hadi hadi ölme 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 ölme. Hayır. Hayır, aşağı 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 yan tarafa kaçsaydın iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, son yirmi kupa. Arkadaşlar iki birincilik bir yenilgi tam yüz olur ama arkadaşlar yüz bir olacak arkadaşlar. İnşallah bu el birinci oluruz. Umarım birinci oluruz arkadaşlar. Millet birbirini kesiyor. Biz burada kutu kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan girelim.
Aa, aşağıda tik var. Oo, hayır. Hayır, kaç kaç. Ya yapma ya. Neyse arkadaşlar. Sıfır kupa gene harika. Eğer keşke yenilseydik bir, iki tane birinciliğimiz olurdu. Ve geçerdik arkadaşlar. Sıkıntı olmazdı. Neyse, iki tane elimiz kaldı arkadaşlar. İnşallah yeneriz ikisini de. Hayır. Şunları alsak ha. Hmm, bence kaç. Evet, kaçması iyi oldu. Arkadaşlar videoda uzadıkça uzadı arkadaşlar. Evet, ikisini de aynı anda bence kesersin. Hayır, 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 hayır. Hayır. Olmaz. dört kupa kazandık arkadaşlar. Video uzadı arkadaşlar. Allah'tan yüz elli sınır kabul etmemişiz. Neyse arkadaşlar ya. Son iki el kazanalım ve bitsin arkadaşlar ya. Hiçbirini yapamadık. Arkadaşlar Brawl Stars diğer oyunlara göre e, skinleri çok pahalı arkadaşlar. Bir karakter falan almak istesek arkadaşlar, karakter skin almak istesek arkadaşlar daha pahalı diğer oyunlara göre arkadaşlar. Bundan dolayı para yatırmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım ya? Çekmeseydim adam öldürür, öldürmez diyen bizi. Arkadaşlar son el atıp bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Kazanamıyorum arkadaşlar ya. Diğer videoyu kesmeden önce çok daha iyi gidiyorduk ama. Arkadaşlar bir de Gene çok az vuruyor arkadaşlar. Kardeşim öldü.
Hayır. Çok az canla hayatta kaldım ama yaşayacağım da malum. Kardeşim gelirse onu haklarız. Küçüldüm, küçülmedim, küçüldüm. Hayır, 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 hayır. İki taraftan sarınca tabii Carl'la etkisini yitirdi. Hayır, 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 Frank, Frank yapma Frank. Bunu yapamazsın Frank. Frank oradan çıkamazsın artık. Hayır Frank. Hayır ya Frank yapma gözünü seveyim ya. Adam bizi alıp çıktı ya. Çok şanssızlık arkadaşlar. Biz de bot gibi davrandık arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Ee, yorumlar yorum isterseniz atın arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Like atarsınız, dislike atarsınız. O size kalmış bir şey arkadaşlar. Zorla yapabileceğimiz bir şey değil arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.